Şöyle ağaç bamyasıymış. Bunlar da böyle güzel bir değişik e, bitki. Ee, değil mi?
Burada pazara götürüyoruz da millet şaşırıyor.
Çiçek de, çiçek bunlar.
Bu ne diye soruyorlar.
Ağaç bamyası. Adı ağaç bamyası değil mi?
Evet, Kastamonu ağaç bamyası, bamyasıymış.
Hmm, Nurettin abimiz de yine ağaç bamyası. Nurettin abimizin e, Çayçin e, Didi Küme Mahallesi'ne geldik. Burada Nurettin abimizi ziyarete geldik. E, yine evin bahçesinde şöyle bir dolaştık. Yine kendisi burada e, bahçesi hoş ve güzel bir e, bahçesi var burada. Hem böyle bahçeyle uğraşıyor. Köy yerinde e, iş bitmiyor. Değil mi Nurettin abicim?
Öyle, bitmiyor, bitmiyor.
Evet, gerçekten güzel bir bahçem var böyle. Her şeyi ablam e, zenginleştirmiş buraları böyle. Ablacığım çek. Emeğine sağlık ablacığım. Sen de böyle güzel e, çalışmalar yapmışsın.
<gasps> Sağ ol.
Bahçeyi neşelendirmişsin.
Sen çok sağ ol.
Gerçekten öyle. De, değil mi abla? Bakarsan bağ olur, bakarsan dağ olur.
Ba, bakmazsan hiç.
Öyle demişler.
Emek, emek, her şey emek.
Emek, her şey emek ister. Gerçekten öyle. Yine kabakları işlemişler bu şekilde. Az önce zaten bir çekim yapmıştık. Yine turşular konacak buralarda. Ee, biberler, domatesler her şey, e, hazırlanmış.
Yapılacak işte bir şeyler.
Emeğine sağlık.
Ne yapalım?
Emeğine sağlık.
Mecbur.
Kolay gelsin. Sağlıklı yaşam diliyorum sizlere.
Sağ ol. Sağ ol hepimize.
Sağ olun.